Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Hastalar Risalesi'nin beşinci devasından inşallah devam edeceğim. Ee, inşallah bu devada e, hastalığın bir hediye-i rahmani olduğunu ve neden böyle olduğunu Üstad açıklayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübe, tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir. Bazılara bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Allah'ın bir ihsanı ve bir hediyesi olduğunu söylüyor. Neden? Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Hasta olduğu zaman ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. E, gelen kişileri, hasta olan kişileri gördüğü zaman işte ahiretini düşünmeye başladığını, işte gençlik sarhoşluğunun olmadığını, artık gaflet içindeki o hayvan hevesattan bir derece sıyrılmaya başladığını görüyor. Üstad bir yerde gençlik bir gece gibidir, ihtiyarlık bir sabah gibidir diyor. Ama işte ölmezsek ihtiyar, yani ölmezsek ihtiyar olacağız diyor. İşte bazı insanlar vardır ki yani ihtiyar olmadan ölüyorlar. O yüzden bu gençlik sarhoşluğundan, gafletten, hevesattan kurtulmak için Cenab-ı Hak bizi bu hastalıkla ikaz ediyor ve ahireti düşündürerek de bize bir ihsan-ı ilahide bulunduruyor, bulunuyor. Yine e, İhtiyarlar Risalesi'nde bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafında bir inişten koşar gibi gidiyor diyor. Niyazi Mısri'nin günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere can yatar gafil binası oldu viran bir haber diyor. Dediği gibi ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Halsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki, dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim, bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bir haber. Yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmet-i ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekim-i Lokman da çaresini bulamadı, dermansız bir derde düştüm. Yani bize verilen bu vücudu Allahü Teala İhsan-ı İlahi'de bulunarak bize hastalığı gönderiyor. Hastalık daha önce söylediğimiz gibi misafirdi. Hastalığa, hastalık olduğu zaman insan ahiretini daha iyi düşünmeye başlıyor. O gençliğin sarhoşluğundan kurtuluyor. İşte hevesattan ne yapıyor? Bir derece sıyrılmaya başlıyor. Ben de bakıyordum onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki kardeşim senin bu hastalığın aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Niye? Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Demek ki hastalık bizi bir şeylerden uyandırmaya çalışıyor. Neyden? Gafletten uyandırmaya çalışıyor. Hevesattan uyandırmaya çalışıyor. Ne? Ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim inşallah sana şifa verir. Demek ki hastalığın bir vazifesi varmış. Bitirdikten sonra gidecekmiş. Ne zaman uyanırsak inşallah Şafi ismiyle Cenab-ı Hak da bize şifa verecekmiş inşallah. Hem derdim senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, sıhhat belası bazen sıhhat bela olup insanı gaflete düşürüyormuş ve neler yaptırıyormuş? Namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup bir saatlik hayat-ı dünyevinin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Yani emsalleri bunu yapıyormuş. Şimdi bu en büyük bela da budur. Şimdi maddi hastalık bu hayatımıza zarar veriyor. Oysa ki manevi hastalığımız Allah korusun ebedi hayatımıza zarar verir. O yüzden uyanmaya bakalım. Yani e, bizi Allah'tan gayrı her şeye götüren, her, götüren gaflettir. İşte bu gafletten ve onun getirdiği belalardan kurtulmaya bakalım. Sen hastalık gözüyle, hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Kendine gel diyor. Hastalık kendimize getirmeye çalışıyor bizi. Kabir var diyor, ahiret var diyor. Ne için geldin, nereden geldin, nereye gidiyorsun diye ne yapıyor bizi? Uyarıyor. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Cenab-ı Hak bizi maddi manevi hastalıktan muhafaza eylesin. Sıhhat-ı kamile versin. Cenab-ı Hakk'a hakkıyla ibadet eden ve şükreden kullarından eylesin. Allah rızası için El Fatiha.